Üf, bugün canım çok sıkılıyor. Hav.
Ben geldim.
Aa, Nefes gelmiş. Hoş geldin Nefes.
Ben saçımı bağladım.
Saçını mı bağladın?
Bak.
Nasıl güzel görünüyorsun. Nefes. Ne oldu Nefes bana?
Şimdi sana sarıldım.
Bana mı sayıldın? Aa, çok tatlısın sen. Siz çok tatlısınız.
Ben hamurlu oynuyorum.
Hamur mu oynuyorsun? Nefes benim canım bugün çok sıkıldı.
Benim. Benim de.
Senin de mi sıkıldı? Biraz oyun oynamaya ne dersin?
Bak benim ama ben ama lataka bu yeri kanal yaptım ağzımda.
Ha.
Lataka kanal yaptım ağzımda.
Neden?
Çünkü anne söyledi bir şey attı. Anne söyledi.
Öyle mi?
Evet.
Bugün ne yapacaksın sen?
Ağzım kanal.
Hii, aman dikkat et Nefes. Bugün sen ne yapacaksın? Anlat bakalım.
Ben hamurlu oynuyorum.
Hamurla mı oynuyorsun?
Sen ne bileyim, seni olsun.
Teşekkür ederim.
Ben babayla dışarı gidiyorum.
Babayla dışarıya mı gideceksin? Beni de götürür müsün?
Tabii ki götürürüm.
Ay teşekkür ederim. Çok isterim gitmeyi Nefes. Çünkü çok sıkıldım evde, çok. Nefes nereye gidiyorsun?
Bunu almadım.
Neyi?
Ben bu ama çok hamur vardı, onu almadım.
Almadın mı? Sen dışarı gidip ne yapacaksın bugün?
Ben bu götüreceğim.
Markete mi gidiyorsun yoksa?
Hayır. Evet.
Ha, çok severim ben de markette gezmeyi Nefes. How, how.
Beni de benim yanıma bindiğim mi?
Senin yanına mı bineceğim ben de? Beni de mi götüreceksin? Ha, çok mutlu olurum.
Bak. Yaşa ben yapacağım, bak bana.
Bakıyorum.
2, 5, 10. Başla.
Hap, ha.
Düştü. Düştü.
Çok komiktin Nefes.
Düştü.
Ben zaten hamur oynuyorum, küvet yapıyorum sana.
Ne yapıyorsun?
Küvet.
Küvet mi?
Evet sen.
Banyo mu yaptıracaksın beni?
Hayır, bu küçük küçük. Sen ben de yapamazsın.
O çok mu küçük?
Evet.
Evet, benim küvetim büyük olması lazım.
Evet. Benim zaten bu annem zaten senin annende kocaman var.
Var mı banyoda kocaman küvet?
Evet.
Tamam o zaman ben de orada yaparım. Hav hav hav.
Bak bunu at. Bu kurumuş. Bu ev.
Hamurun mu kurumuş?
Bak bak.
Şimdi markete gideceğiz ya, hamur alırız, olur mu Nefes?
Ben zaten hamurda var.
Senin hamurun var mı?
Bak ben nasıl buradan pişeceğim.
Ay, Nefes düşme sakın, oradan atlamak çok tehlikeli.
Dur.
Aa Nefes, sen benim tokamı gördün mü?
Gördüm.
Çok güzel değil mi tokam?
Evet. Aferin. Sana kuvveti ve odamda kuvvet var. Ama benim odamda kuvvet çok küçük.
Senin odandaki küvet çok mu küçük?
Evet.
Ama banyodaki küvet büyük.
Ama bak ev aldım bak.
Bana ne aldın?
Ev.
Ev mi?
Evet.
Aa bakalım. Aa çok güzel bir ev.
Kapıyı sesle. Ben de açacağım.
Kapısı da mı açılıyor?
Evet. Hadi sesle. Hadi sesle.
Aa çok güzel.
Ben
Nefes, seninle şarkı söyleyelim mi?
böyle olmaz ki köpek. Böyle kapı çıkamaz ki köpekçik.
Çıkamaz mı?
Böyle de olmaz.
Neden?
Acaba böyle mi olur?
Hiç bilmiyorum ki ben. Ben ilk defa görüyorum böyle bir oyuncak. How?
Acaba böyle mi olur? Evet çocuklar.
Aa, ne güzel konuşuyorsun sen Nefes.
Evet. Aa, olmuş kapı.
Olmuş mu?
Evet.
Aa, o benzinlikçi sanki. Benzinliğe benziyor.
Evet. Aa, toka buldum.
Toka mı bul? Onu da bana takar mısın Nefes? Diğer kulağımda yok.
Tamam. Tamam köpek. Böyle mi yapacağız? Böyle mi yapacağız?
Sen daha iyi bilirsin Nefes. Ama ağzınla açma onu, elinle.
Dur ama.
Aa, saçlarım güzel mi Nefes?
Evet.
Senin saçlarını da çok beğendim ben. Bir sürü bağlamışsın.
Bak bunu ama kapını açalım. Çıkak kapıyı açalım. Köpek.
Tamam.
Bak gitti yukarıya. Bunu da yukarıya.
<laughs>
Bu da yukarıya gitti. Bu yatak, bu koltuk.
Öyle mi? Bakabilir miyim yakından? Evet, koltuk.
Bu da nerede bak.
Evet Nefes.
Bak bunlar çıkamıyor bak. Bunlar çıkamıyor bak. Bunlar çıkamıyor bak.
Evet, anladım.
Ama duruyor.
Hadi Nefes, hadi çıkalım mı dışarıya?
Gidiyorlar bak. Ben hamurumu almam. Biraz da hamurum.
Hadi o zaman ben hoşça kal diyorum arkadaşlara.
Benim hamurum nerede?
Nefes, ben hoşça kal diyorum.
Aa, benim hamurum nerede?
Göstereceğim şimdi. Görüşürüz arkadaşlar. Ben Nefes'le markete gideceğim şimdi. Hav, hav, hav.
Burada mı acaba? Burada da yok.
Nefes, Nefes. Nefes, sen söylemedin görüşürüz diye.
Acaba çirkin.
Nefes. Nefes, ne karıştırıyorsun?
Hayır, bir tane bak bunu aldım. Evi yapacağım sana.
Ay.